Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Basically FNAF çekeceğiz. He. Kanka bak bunu anlatıyorum işte. FNAF yazıyor. Neyse. Arkadaşlar biraz video uzun sürebilir. Açması uzun sürüyor çünkü. Yuh. Niye bu kadar uzun sürüyorsa açması? Hadi ya boyfriend ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar boyfriend dediğim şu çocuk olan kız değil, erkek olan. Bu da bizim kötümüz. Git Allah Allah kötü, gözü kırmızı olan. Tüm gözleri kırmızı zaten. Dur kazayım şunu. Biraz aç. Heh.
Çalışma ortamında ihtiyacın olan her şey Trendyol'da.
Yuh.
Müziksiz çalışamayanlara Philips kulaküstü kulaklık, çalışma alanına önem verenler için.
Açmayı mı bilmiyorsun ya? Açmayı bilmiyorum. Tablet.
Çalışma ortamında ihtiyacın olan her şey Trendyol'da.
Ay senin reklamına da.
Müziksiz çalışamayanlara Philips kulaküstü kulaklık.
İstemiyorum reklamı. Philips bile istemiyorum. Replay diyelim biz. Ben takma moduna bir bakayım. Takma modu gelmemiş. İlginç. Aha. Ne yapıyorsun lan? Bana hep bu geldi. Hadi lan hareketini gösterebilirsen göster boyfriend'e. Ayak uyduramazsın boyfriend'e. Uydurursan seni mahvederiz. Aha geride kaldım. Hayır. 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 Bir tane daha bile atlamayacaksın. Lan. Hayır Allah kahretsin. Ha. Bizim o kızın adı neydi lan? Unuttum ben o kızın adını. Biliyordum da Boyfriend. Boyfriend sen misin lan? Boyfriend unuttum lan seni. Boyfriend demiyorum. Boyfriend diyorum. Goy goy. Goy mu diyor lan sen onu? Oğlum unuttum lan. Ay! Gidiyorum. Gitmem gerek. Gitmeyeceğim. Hayır. Hayır izin vermem.
İşte.
Ana benim evim bu muydu la? Oğlum çok küçük değil mi burası?
Yuh.
<laughs> Kaç kişi ziyaret etmiş? Var. Bakalım burayı kaç kişi ziyarete gelecek. Efsane bir yer lan burası.
Dur lan. Biraz sıkıldım bu oyundan.
Çalışma ortamında ihtiyacın olan her şey
İstemiyorum, istemiyorum. Çıktım Basikali'den. Daha ne istiyorsun? İstemiyorum Basikali'ni. İstemiyorum. Masikali de istemiyorum. Hı. Nerede lan? Kanka senin dediğin şey yüklüyorum şu an. Ha. E kanka bu ne? Ben nasıl ayarlayacağım bunu? Neyse. Yüklüyorum. Biz de o sıra bir şey yapalım. Ne yapsa? Ay ne oluyor? Bakayım lan ya. 4 dakika olmuş lan. Oğlum ne ara 4 dakika oldu? Ay ne oldu? Oğlum benim kapıda bir sıkıntı var. Kanki ne istiyorsun? Onu atayım. Kanka ne çekeyim? Basıkali çekeyim mi? Bugün basıkali günüm çünkü benim. Ne oldu? Hadi hangi senin için çekiyorum basıkali. Neyse arkadaşlar biz bugün benim basıkali günüm. Dur lan. Ne oluyor Allah hani? Oğlum ne oluyor lan? Piko. Ben Piko mu oldum? Ne oldu lan? Ne oluyor? Oğlum niye bir hareket yapıyoruz? Ama zor lan bu.
E nasıl oluyor? Bu ben koyamıyorum lan. Nasıl bir oyun çektiniz? Böyle oyun mu olur? Çık yanından. Gittim yanından ben. Hadi aç. 7 dakika mı? Oha oğlum. Bende zaman hızlı geçiyor sanıyorum. Arkadaşlar durun bir saniye. Oğlum bunu göstermem lazım ama. Bunu göstermeden gitmem ben. Bakın böyle hala bir açılır. Böyle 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 böyle. Pes istemiyorum ben. Pes ihtiyacım yok benim. Lan? Oyun takıldı. Aa, herkes oynuyor. Ne güzel. Herkes oynamış. Herkes oynamış. Çık ben. Ne? Allah kahretsin seni. Seni Allah kahretsin. Ver mesane arkadaşlar. Ayağım. Bu ne lan? Allah. Ne oluyor lan? Çık. Çık, o neydi? Kankalar Labo. Oğlum benim adım değil. Kankalar Labo zaten. Adımı saçma saçma koyuyorum arkadaşlar. Farkındasınız. Farkında olduğunuzu biliyorum. Kankalar Labo saçma bir ad. Aç aç. 8,5 dakika oldu sanırım. Hı. Hem play oluyor. Edrim daha da iyi. Dur bende şey vardı. Heh. Edrim'in plekleri vardı. Bir de şunu alayım. Heh. Bir de black. Pençeler. Hı. İstemiyorum. Ona gizli bir Hawkmoth.
Oğlum atmak diye çocuğu bırakmadım ha. Arkadaşlar size göstereyim ne. Bakın. Ana benim güçler gelmiş lan. Bakın. Kanka böyle. Ay oyun ya. Bak. Kanka böyle. Vaa. Aha. Metroda yakaladım onu. Gitmiş lan. Nereye gitti acaba? Çok merak ediyorum. Acaba nereye gitti? Acaba öğrendik mi? Ah, attı lan. Oğlum oyun. Oy. Oğlum oynatıyor lan. Öyle şey mi olur? Gel. Yaktım şurayı. Gel. Yatıklı. Tamam bu da gitti. Arkadaşlar şimdi Uğur Böceği alacağım ben. Alayım bir Uğur Böceği. Ne? Hayat over mı? Aha bu etkinliği acil yapmam. Hayat over diye bir şey. Nerede? Oğlum hayat. Ay sıkıştım. Hayat over ne lan? Hayat over diye bir yer mi var? Dur. Hani? Oğlum oyuna yeni bir harita mı geldi? Aha. Arkadaşlar ben buradan yeni size şimdi Uğur Böceği'nin işini göstereceğim. Heh. Oğlum Uğur Böceği. Heh. Tiki benekler. Aa. Tabii Uğur Böceği'nin yanında her zaman ne olur? 11 dakika mı? Arkadaşlar az oynayalım. Çok dakika geçiyor bende. Bakın böyle. Wow. Play. Pençeley. Blaze.
Ay, ne yapıyorum? Bu bakın hareket edemiyorum. Arkadaşlar size Uğur Böceği ile kara kedi diye göstermiş oldum. Böyle bir tane oyunun adını şöyle göstereyim. Birazcık bekleyeyim. Bu oyunu oynamak isteyenler hemen buraya gelip alabilirler. Bana istek atmak isteyen kişiler de varsa adını şöyle göstereyim. Böyle adı. Tamam, artık yazmışsınızdır. Arkadaşlar isterseniz videoyu durdurabilirsiniz. Durdurup bunu yazabilirsiniz. Böyle çıkabiliyor. Ama beta arkadaşlar, sonra çıkabilir. Ama hadi hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bir dahaki videoda full Roblox oynayacağız. Hadi görüşürüz arkadaşlar.